Öncelikle hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün ne konuşacağız biliyor musun? Bugün yani biraz dertleşelim istiyorum. Böyle sahile sıfır. Özellikle yani şu an içinizde ders çalışanlar var. Ne yapacağını bilmeyenler var. Üniversite ne olacak hocam? Ben ne yapacağım diye çok fazla karamsar arkadaşlar var. Onlarla biraz konuşmak istiyorum. Ve biraz da içiniz açılsın diye açıkçası biraz böyle manzara da göstermek istiyorum. Bak sana bir şey anlatmak istiyorum. Böyle karşı karşıya geldik, kamerayı koydum. Sen sanki buradaymışsın gibi dinlemeni istiyorum. Hayat bazen insana öyle anlarda, öyle zorluklar, öyle bir farklı noktaya iterek bir şeyler çıkartıyor ki diyorsun ki ya ben pes edeceğim, ben, ben bırakacağım ya bu işi diyorsun. Ama şunu da bilmen lazım. Bazı pes edişler bazen gerçek zaferlerin önüne geçer değil mi? İşte sen o gerçek zaferlerin önüne geçmek istemiyorsun. Biliyorum ama e, imkansızlıklar, seçeneksizlikler, ne bileyim hayatta alacağın kararların yani sonuçlarını göremiyorsun ve korkuyorsun. Ama şunu unutma bak. Hayat her zaman senin istediğin gibi olmayacak. Benim istediğim gibi de olmadı. Başkasının istediği gibi de olmadı. Kimse hayallerimiz için gelecek elimizden tutup hadi gel senin hayallerini gerçekleştirelim demeyecek. Bak demiyor. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünyanın olmadığı bir süreçte senin önce kendi fedakarlıklarını kendi başarınla yapman lazım. Başkalarının fedakarlıklarıyla değil, başkalarının zaferleriyle değil. Anlaştık mı? Yani bu, bu biraz şey bir mesele. Ben mesela genelde şöyle düşünüyorum. Ben bundan beş yıl önce neredeydim diyorum. Şu an neredeyim? Bundan beş yıl sonra ne, nereye gideceğim diye kendime soruyorum. Ve sorduğum şey tamamen şu. Sen bugün hedeflerin için oturuyorsun kitabın başında, kütüphanedesin, evdesin, aile sorunların var, başka sorunların var. Bir sürü sorunlarla cebelleşiyorsun. Ama ne için cebelleşiyorsun? Kendini kurtarmak için cebelleşiyorsun. Ama kendini kurtarmak için ne yapıyorsun? Önce kendine bunu sor. De ki ben bunu bugün kendim için ne yaptım? Kendim için bunları nasıl oluşturdum? Önce bunları düşünmen lazım. Lütfen. Tamam mı? Yani önceliğin hep bu olsun. Ve bu süreçte de e, özellikle yaptığımız işlere baktığımızda hep şu kafada olalım ya. Yani biz bugün bir şey gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız işte en iyisi olmaya çalışalım. Yaptığımız işin en iyi noktaya gitmesi için çabalayalım. Yani ben öyle yapmaya çalışıyorum. Ben de sana tavsiye ediyorum. İnşallah bu şekilde de olur. Ve sınava hazırlanmak, sınav süreci, on ikinci sınıfta kazanmak, mezunda kazanmak, ikinci mezunda kazanmak, bunlar olabilen şeyler. Bunlarla sakın kafanı doldurma. Başkası kaç net yapmış, o ne, kaç net yapmış, bu ne yapmış, bu benden daha iyiymiş. Bunlarla kafanı doldurma. Önceliğin her zaman kendi başarın olsun. Kendi zaferlerin olsun.
Kendi eksiklerini tamamlamaya çalış. Tamam mı? Yani bu, bu seninle alakalı bir şey değil. Bu süreçle alakalı bir şey. Süreci senin yönettiğin ve senin bazı şeyleri başardığın bir sistemle alakalı. Lütfen, lütfen kendi hayallerini, kendi zaferinle kazanmaya çalış. Kendi başına bir şeyler yap. Ve bunu başardığında yine karşına gel- gelip şunu dinlemek istiyorum senden. Hocam ben başardım. Hocam ben bu sınavı kazandım. Hocam ben yazılıdan yüz aldım. Hocam ben şunu istiyordum, şunu yaptım. Buraya gitmek istiyordum, buraya gittim. Her bir olay senin için bir başarıdır. Ve şöyle manzaraya baktığımda şunu söylemek istiyorum sana. Hayat bazen çok zorluklar sunar sana ve bu zorlukların üstesinden gelmek isteyen, isteyen geliyor aslında. Yani üstesinden gelmek istiyor musun? İstemiyor musun? Sen eğer üstesinden gelmek istemiyorsan orada pes ediyorsun. Ama üstesinden gelmek istiyorsan pes etmiyorsun ve çabalamaya, saldırmaya devam ediyorsun. Ben de sana şöyle bir abi hoca Merkezi Teğet tavsiyesi diyorum. Ee, yaşım otuz bir ve şu hayatta hep şunu gördüm. Sen ne yaparsan ve yaptıklarınla bazılarının kafasında kazanıyorsun ve yapmadıklarınla hep eleştiriliyorsun. O yüzden hep yaptıklarınla kafalara kazınan biri olmak mı istiyorsun? Yoksa yapmadıklarınla eleştirilen bir insan mı olmak istiyorsun? Karar senin. Yorumları bekliyorum. Bu da böyle bir sohbet videosu olsun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olduğunuz için, videolarıma beğeni bıraktığınız için, yorum yaptığınız için, abone olarak izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim de bir hayalim var. Bu hayali gerçekleştirmek için elimden geldiği kadar çabalamaya, çalışmaya devam ediyorum. İnşallah bu süreci de iyi bir şekilde noktalayacağıma inanıyorum. Ben pes etmeyeceğim. Umarım sen de pes etmezsin.